ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, 4. Türkiye Bilim ve Teknoloji Merkezleri Zirvesi'nde yaptığı konuşmada Türkiye'nin bilim ve teknoloji alanında büyük bir dönüşüm geçirdiğini belirtti. "Türkiye eski Türkiye değil. Artık montaj sanayiyle yetinen bir Türkiye yok. AR-GE var, katma değerli üretim var, yerli ve milli teknoloji geliştiren bir Türkiye var," dedi. Kacır, Türkiye'nin gençlerine yaptıkları yatırımlarla önemli projelere imza atıldığını ifade etti. "Türk çocuklarının hayallerini sınırlamak zorunda kalmadıkları Türkiye'yi inşa ettik. Bayraktar, Akıncı, Togg gibi projelerle gençlerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürdük. Ayrıca her yıl düzenlenen TEKNOFEST gibi etkinliklerin gençlerin teknolojiye olan ilgisini artırdığını vurguladı. Teknolojik gelişmeleri fırsata dönüştüren Türkiye'nin sadece tüketen değil, üreten ve yönlendiren bir ülke olma hedefiyle ilerlediğini belirten Kacır, "Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuzla güçlü ve bağımsız Türkiye inşa ediyoruz," dedi. Türkiye'nin sanayi devriminde önemli adımlar attığını ve ihracatın arttığını söyledi. Son olarak Türkiye'nin teknolojik başarılarının dünya çapında yankı uyandırdığını ifade eden Kacır, "Türkiye'nin geleceği aydınlıktır" diyerek sözlerini tamamladı. Ulusal Antarktika Bilim Seferi Koordinatörü Profesör Doktor Burcu Özsoy ve ekibi Güney Kore, Brezilya ve Ekvador'un Antarktika üslerini ziyaret etti. Profesör Doktor Özsoy, "Bu ziyaretlerle bilimsel işbirliklerimizi güçlendiriyoruz," dedi. Ziyaret sırasında Türkiye ve Ekvador arasındaki 75 yıllık diplomatik ilişkiler kutlandı ve iki ülke bayrakları göndere çekildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, "Bu ziyaretler yalnızca bilimsel değil, diplomatik ilişkilerimizi de güçlendirecek," dedi. 9. Ulusal Antarktika Bilim Seferi kapsamında 19 proje yürütülüyor. Bu projeler arasında iklim değişikliği ve biyoçeşitlilik gibi konular yer alıyor. Profesör Doktor Özsoy, seferde 16 Türk, 4 yabancı bilim insanının yer aldığını belirterek, bu işbirlikleri uzun vadeli ortaklıkları teşvik edecektir, dedi. Ayrıca Türkiye ve Malezya arasında kutup araştırmaları için bir mutabakat zaptı imzalandı. Profesör Doktor Umran Savaş İnan, "Türkiye Antarktika Anlaşması'na uygun olarak danışman üye olmaya doğru ilerliyor" ifadelerini kullandı.
NATO, şüpheli gemi hareketlerini tespit edebilen MainSail adlı yapay zeka sistemini duyurdu. Uydu görüntüleri ve sualtı sensörlerinden gelen verileri analiz eden sistem, sabotaj veya istihbarat amaçlı olağan dışı rotaları belirleyebiliyor. NATO yetkilisi Eric Puilquin, "MainSail denizcilik alanındaki anormallikleri tespit etmek için geliştirildi," dedi. Ancak uzmanlar sınırlı sensörler nedeniyle yanlış alarmlar olabileceğini belirtiyor. Son yıllardaki sabotaj olayları sonrası NATO, Baltık Denizi'nde devriyelerini artırırken uzmanlar altyapıyı korumak için alternatif veri ve enerji hatlarının da oluşturulması gerektiğini vurguluyor. Avrupa Birliği, büyük çevrim içi platformların dijital hizmetler yasası kapsamında dezenformasyona karşı taahhütlerini Temmuz'da resmileştirecek. Google, Meta, Microsoft ve TikTok'un dahil olduğu 42 şirket dezenformasyon kodunu imzaladı. Meta, teyit platformlarını kaldırarak yeni bir sistem getiriyor. Ancak Avrupa Birliği şirketin taahhütlerine bağlı kaldığını belirtiyor. X ise 2022'de kurallardan ayrıldı. Komisyon platformların DSA uyumunu denetleyecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde kısa süreliğine erişim engeli getirilen TikTok, Google Play Store ve App Store'a geri döndü. 19 Ocak'ta uygulama mağazalardan kaldırılmış ancak hali hazırda yüklü olan cihazlarda kullanılmaya devam etmişti. TikTok'un yasaklanma süreci Amerika Birleşik Devletleri'nde ulusal güvenlik endişeleriyle bağlantılı olarak sürüyor. Başkan Donald Trump, uygulamanın en az %50 hissesinin bir ABD şirketine devredilmesi gerektiğini belirtmişti. Çin merkezli ByteDance'in kullanıcı verilerini Çin hükümetiyle paylaşabileceği endişesi, yetkililerin ek güvenlik önlemleri talep etmesine neden oluyor. Apple, Çin'deki iPhone'larına yapay zeka entegrasyonu için Alibaba ile işbirliği yaptı. Çin'deki düzenlemeler nedeniyle Apple, kendi yapay zeka modelini kullanamıyordu. Bu anlaşma Apple'ın Çin pazarındaki %17'lik satış düşüşünün ardından yerel markalarla rekabetini güçlendirmeyi ve pazar payını artırmayı amaçlıyor. ICT Medya TV'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.